Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda beşinci sınıf fen dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Önümde görmüş olduğunuz yazılı sorularını ve daha fazlasını ise cevaplı testler nokta com sitesinden P D F olarak indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi birinci soruda bize cümleler ve ifadeler verilmiş. Eğer bu ifadeler doğruysa doğru kısma, yanlışsa yanlış kısma çocuklar çarpı atmamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Maddelerin ısı vererek katı halden sıvı hale geçmesine erime denir ifadesi yanlıştır çocuklar. Maddelerin erimesi için ne oluyordu? Isı alması gerekiyordu. Yani bu ifade ısı alarak deseydi, maddelerin ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesine erime denir deseydi doğru olacaktı. Donma noktası katıları, yoğuşma noktası ise sıvıları ayırt etmek için kullanılabilir ifadesi yanlıştır çocuklar. Sıvıları çocuklar neydi? Sıvılar donar. Gazlar ise yoğuşur. Bundan dolayı donma noktası çocuklar sıvılar için, yoğuşma noktası içe, yoğuşma noktası ise gazlar için ayırt edici bir özelliktir. Kütle ve hacim maddelerin ayırt edici özelliklerindendir demiş. Hayır çocuklar, kütle ve hacim maddelerin ayırt edici özellikleri arasında değildir. Mesela erime noktası olabilir, donma noktası olabilir. Bunlar çocuklar maddelerin ayırt edici özelliklerindendir. Deniz seviyesinde yüz santigrat derecede kaynarken yükseklere çıkıldıkça daha düşük sıcaklıkta kaynar demiş. Mesela çocuklar su bir dağın başına çıktınız diyelim ki, orada örneğin yetmiş derecede kaynayacaktır. Deniz seviyesinde ise yüz santigrat derecede kaynayacaktır. Bu ifade doğru bir ifade. Buharlaşma ile kaynama birbirinden farklı olaylardır demiş. Tabii ki de buharlaşmayla ve kaynamayla ilgili çocuklar sınavda bakın yüzde yüz demiyorum, yüzde bin soru çıkacaktır. Mesela buharlaşma yavaştır çocuklar. Kaynama ise hızlıdır. Hatta bu kısımları not alın bence. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olurken kaynama sıvının her yerinde olur. Buharlaşma çocuklar her sıcaklıkta olur. Kaynama ise belirli bir sıcaklıkta olmak zorundadır. Yine mesela kaynamada fokurdama sesini duyarsınız. Ama buharlaşmada herhangi bir ses duymazsınız. Bence bu kısmı videoyu geri alıp tekrar dinleyin. Hatta not alın çünkü öğretmeniniz sınavda bakın kesin soracak. Sıcaklıkları eşit olan aynı cins maddelerden miktarı yani kütlesi fazla olan olanın ısısı daha fazladır diyor. Tabii ki de doğru. Aynı cins maddelerin eşit miktarları ısıtılırken çok ısı alanın sıcaklığı daha çok yükselir. Evet, mantıklı. Şöyle düşünün. İki tane işte kaba su kattınız aynı miktarda. Birinin altını daha fazla açtınız ocakta. Diğerinin altını az açtınız diyelim ki. Altını fazla açtığınız ocaktaki suyun sıcaklığı daha çok yükselmiş olacak. Katı bir maddenin sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçmesine çocuklar Biz ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. Burada ne demiş? Kırağılaşma demiş. Buraya hemen süblimleşme diye de not alayım. Sıcaklığı yirmi santigrat derece olan bilye on santigrat derece sıcaklıktaki taştan sıcak, otuz santigrat derecedeki sıcaklıktaki masadan ise soğuktur demiş çocuklar. Doğru demiş. Isının akış yönü daima sıcaklığı az olan maddeden sıcaklığı fazla olan maddeye doğrudur demiş. Yanlış. Isının akış yönü daima sıcaklığı fazla olan maddeden sıcaklığı az olan maddeye doğrudur. Evet, doğru yanlış sorularından sonra geldik çocuklar boşluk doldurma sorularına. Bakın burada bize bazı kelimeler verilmiş. Genleşme, düz, doğrusal, hacim, yansıma, ay ve yıldızlar şeklinde. Şimdi bakalım. Bir ışık kaynağından ışık ışınları her yöne çocuklar doğrusal olarak yayılır. Lütfen unutma, doğrusal olarak bakın bu şekilde yayılır. Işığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine biz yansıma diyoruz. Yansıma. Isı etkisiyle maddenin hacmindeki artışa ne denir? Genleşme denir. Genleşen ve büzülen maddelerin kütlesi değişmez, sadece hacim değişir çocuklar. Lütfen unutmayın, şuraya yazalım. Bu arada büzülme ne demek? Bakın ısı etkisiyle maddenin hacmindeki artış genleşme. Yine çocuklar soğuğun etkisiyle de maddenin hacmindeki azalmaya da biz ne diyoruz? Büzülme diyoruz. Doğal ışık kaynağı olarak demiş, nokta nokta örnek verilebilir. Doğal ışık kaynağı olarak tabii ki de ay demiyoruz, yıldızlar diyoruz çocuklar. Yıldızlar nedir? Doğal ışık kaynaklarından bir tanesidir. Geldik şimdi güzel bir soruya daha. Burada çocuklar bakın ne demiş? Aşağıdaki verilen ifadeleri doğru bir şekilde eşleştiriniz demiş. Burada aslında şunu demek istiyor. A nedir? Bakın burada işaretlemem gerekiyor. E nedir? C nedir? B nedir? F nedir? D nedir şeklinde. Bakalım şimdi. Çocuklar biz A'ya ne diyoruz? Gelen ışın diyoruz. A neymiş? Gelen ışın. O zaman bunu buraya işaretleyelim. Şimdi A geldi, ne yaptı? D ile bakın gitti. Yani yansıyan ışın. Bu da yansıyan ışınmış. Bu neymiş? D'ymiş çocuklar. Bunu da buraya işaretledik. Şimdi geldik C'ye ve B'ye. Çocuklar biz C'ye ne diyoruz? Gelme açısı diyoruz.
B'ye ise yansıma açısı diyoruz. Hemen işaretleyelim isterseniz. Gelme açısı neymiş? C'ymiş. Yansıma açısı neymiş? B'ymiş çocuklar. Bu arada ben şurada daha hani yanlış işaretlemişim. Yansıyan ışın D olacak. Ben şurada bunu da işaretlemişim. Kusura bakmayın. İyi ki fark ettik. E'ye de çocuklar biz ne diyoruz? Normal diyoruz. Normale de E dedik. Burada çocuklar F'nin ismi de yüzey. Yani çarptı, geri gitti, yansıdı. Biz buna da yüzey diyoruz. Ama burada ben yüzeyi eklemedim. Bilginiz olsun. Şurada dediğim gibi yanlış bir işaretleme yaptım. Onun siz zaten farkındasınızdır. Hızlıca tekrar edeyim. A geldi, gelen ışın olarak yüzeye çarptı ve D olarak yansıdı. Burada C'ye biz gelme açısı dedik. B'ye yansıma açısı dedik. Buraya da normal dedik. Bazı sorularda öğretmenleriniz buraya açı değeri verebiliyor. Mesela burası kırk derece diyelim ki. Burası kaç derece olacaktır? Burası da kırk derece olacaktır. Burası düz bir yüzey olduğu için kırk derece ile geldi, kırk derece ile gitti. Peki bura kaç derece çocuklar? Buralarda elli derece olacaktır. Çünkü normal buraya çarptığı zaman çocuklar şu şekilde düşünün. Burası doksan derece olmaktadır. Lütfen bunları unutmayın. Bazı sorularda öğretmenleriniz bu şekilde açı değerleri de verebiliyor. Hemen arka sayfadaki diğer sorularımızla devam edelim. Evet, geldik arka sayfaya. Ayşe yukarıdaki balonlardan hal değişimi yazılmış olanları patlatırsa geriye hangi balon kalır? Kırağılaşma, soğuma, donma, erime. Çocuklar kırağılaşma, donma ve erime bir e, nedir? E, hal değişimi iken soğuma diye bir hal değişimi yoktur. Tam gölge ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım, bir ışık kaynağı gerekir. Evet, saydam madde olmalıdır demiş çocuklar. Saydam madde dediğimiz şey ışığı geçiren anlamında opak bir madde olması gerekiyor tam gölgenin oluşması için. Cisim ile gölgenin şekli benzerdir. Evet çocuklar, cevabımız ne oldu? bir ve üç oldu. Hemen üçüncü soruyla devam ediyorum. Isı ya da sıcaklık kelimeleri aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru kullanılmıştır? Çocuklar burada e, ısı neydi? Isı bir enerjiydi. E, sıcaklık ise neydi? Isının göstergesiydi. Yani bir maddenin ısısının ortalamasına biz sıcaklık diyorduk. Lütfen unutmayın. Isı alan madde ısınır, sıcaklığı artar. Isı veren madde soğur, sıcaklığı azalır. Şimdi annesi termometre ile Ahmet'in vücudun, vücudunun ısısını ölçtü. Bakın buraya dikkatli bir şekilde bakalım.
Doğru kullanılmıştır diyor. Bu yanlış çocuklar. Termometre ile vücut sıcaklığı ölçülür. Vücut ısısı ölçülmez. Sobada yanan kömür çevresine sıcaklık verir ifadesi yanlıştır. Sobada yanan kömür çevresine ısı verir. Maddelerin ısıları eşit oluncaya kadar aralarında sıcaklık alışverişi olur demiş. Yanlış çocuklar. Sıcaklık alışverişi diye bir şey olmaz. Isı maddeler arasında alınıp verilebilir. Sıcaklığın alışverişi olmaz. Bakın bu soru yıldızlı soru. Bence buradaki ifadeler çok önemli. Lütfen bu kısımları isterseniz geriye alıp tekrar not alın. Ankara'da bugün Ankara'da bugün sıcaklığın on beş santigrat derecede olması bekleniyor. Bakın burada doğru bir şekilde kullanılmış. Bence çok güzel bir soru. Kesinlikle bu soruyu tekrar dinleyin. Dördüncü soruya geçiyorum. Sıcaklıkları sırasıyla on beş ve otuz santigrat derecede olan X, Y ve X ve Y bilyelerinin teması sonucunda demiş. Bakın bunun sıcaklığı on beşmiş, bunun sıcaklığı otuz santigrat dereceymiş. Şimdi çocuklar bunları temas ettirdiğimiz zaman Y X'e ısı verecektir. Evet, X'in sıcaklığı artar demiş çocuklar. X'in sıcaklığı artar mı? Evet. Bu buna çocuklar ısı verdiği için X'in sıcaklığı da artacaktır. E, bu sıcaklığını bir ısısını buraya verdiği için de bunun sıcaklığı azalacaktır. Yani bir, iki ve üç ifadeleri doğru oldu. Bence şu üç ve dördüncü soruları kesinlikle tekrar tekrar dinleyin. Sınavda bu tarz bir soru çıkar diye düşünüyorum. Bir cismin gölge boyunu arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakın bu şıklardaki verilen ifadeleri isterseniz elinize bir fenerle bir top alıp ya da işte bir kalem alıp deneyebilirsiniz. Işık kaynağı cisme yaklaştırılmalıdır. Işık kaynağını cisim ile perde arasına koymalıdır. Cismi ışıktan uzaklaştırmalıdır. Birden fazla ışık kaynağı kullanmalıyız. Çocuklar ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe azalırsa gölge boyu büyür. Cismi ışıktan eğer uzaklaştırırsak da gölge küçülür. O zaman burada ışık kaynağını cisme yaklaştırdığımız zaman ne olacaktır? Gölge büyüyecektir. İsterseniz bunu evde küçük bir deneyle kendiniz yapabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi ışık kaynağı değildir? Güneş, mum, el feneri, ay. Şimdi çocuklar burada ay bir ışık kaynağı değildir. Ay ne yapıyordu? Güneşten aldığı ışığı bize yansıtıyordu. Bakın yedinci soruda normalde şıklar vardı. Ben konuyu daha iyi anlamanız için şıkları sorudan kaldırdım. İsterseniz şuraya yazayım. Önce soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi şekildeki gölgenin büyüklüğünü etkileyen faktörlerden biri değildir? Bakın ışık kaynağı, top, perde, gölge, K ve L. Şimdi çocuklar buradaki oluşacak gölgeyi ne etkiler? K uzaklığı etkiler bakın. K uzaklığı etkiler. Ne demiştik bakın yukarıdaki soruda? Işık kaynağını cisme yaklaştırırsam, yani ışık kaynağını cisme yaklaştırırsam gölge büyür demiştik. Yani K uzaklığının gölge ile etkisi var. Yine L uzaklığının çocuklar gölge ile etkisi var. Ne demiştik? Cismi Eğer ışıktan uzaklaştırırsak gölge küçülür. Yani ben şuradaki topu bu tarafa doğru, perdeye doğru yaklaştırırsam, yani L ile ilgili değişiklik yaparsam ne olacaktır? Gölge boyunda değişim olacaktır. Yine çocuklar topun büyüklüğü, topun büyüklüğü. Eğer ben topun büyüklüğüyle ilgili bir işlem yaparsam, topu küçültürsem ya da topu büyütürsem gölgenin büyüklüğü de değişecektir. Peki ışık kaynağının gücüyle oynadığım zaman herhangi bir etki olacak mıdır? Hayır. Işık kaynağının çocuklar büyüklüğüyle oynadığım zaman herhangi bir şekilde gölgenin büyüklüğünde bir değişim olmayacaktır. Ben buraya ne yazıyorum? Işık kaynağının gücü yazdım. Normalde bunlar şıklarda bulunuyordu çocuklar. A, B, C, D şeklinde ama ben konuyu daha iyi anlatmak için size şıkları kaldırdım. Verilen düzenekte perde futbol topuna yaklaştırılırsa tam gölgenin boyu nasıl değişir? Bakın çocuklar, bu konuyu daha iyi anlamanız için dediğim gibi bu şekilde küçük bir deneyi kendiniz yapabilirsiniz. Küçülür, büyür, değişmez, kaybolur demiş çocuklar. Eğer burada perdeyi ben topa yaklaştırırsam gölge boyu küçülecektir. Işık ışınları opak bir cisimle karşılaştığında cismin arkasında oluşan karanlık bölgeye ne ad verilir? Opak dediğimiz çocuklar şey ışığı geçirmeyen anlamında. Perde, gölge, kara delik, güneş tutulması. Biz buna gölge ya da tam gölge diyoruz. Evet çocuklar, sorularımız bu kadardı. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa sorabilirsiniz. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Ayrıca videodan çıkmadan önce Yazılı Hocam YouTube kanalına da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.